Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Biliyorsunuz ki 100 abone özel bir duyuru yapmıştım. İşte 100 aboneye az kaldı. 95 mi 94 aboneyim falan. İşte PUBG videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. Şimdi çok konuşmadan, yani çok geç kalmadan oyuna geçmek istiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün şınav challenge geliyor. Bilek güreşi geliyor. Bu videoların hepsi gelecek. Gördüğünüz gibi eski hesabıma kavuştum. Telefonum bozuktu, uzun zamandır video çekemiyordum. Şimdi yorumlara yazın bir dahakine Brawl Stars hangi karakter alayım. Ben şimdi Rico'yu alacağım. Biri 20 rütbe olduğu için. Biraz çok konuştum. Şimdi arkadaşlar aman. Arkadaşlar benim kafa gitti. Çok güzel uçtum. Çok güzel uçtum da uçtum. Onların yanına gelmek için. Abi bak arkadaşlar, gerçekten Brawl Stars PUBG'den biraz kopya çekmedi mi? Allah aşkına kopya çekmedi mi? Çekti ki. Ne? What? 8. oldum. Sen o yüzden tekrar oynayacağım. Oy.
Arkadaşlar, benim arkadaşım YouTube kanalı var. Adı Agalar 3. Yani onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, benim bir tane Hamza diye bir arkadaşım var. O bir video çekse 100 abone olurmuş. Olur mu sence? Şimdi ben de her yeri göstersem 100 abone olur muyum? 500 abone olur muyum? O sitedeki her yer gösterilmiş, bahçeye gösterilmiş. Görev yapalım mı? Bence yapalım. Hadi bakalım oyuna girelim. Şunların hepsini teker teker. Penny beni öldürdü. Arkadaşlar, bu arada PUBG maceralar yani Örümcek Adam'ın kanalına herkes biliyordur, biliyorum da işte o botları, bazıları botları söylemiyormuş. Şimdi ben de söyleyemem, bazı botları anlayamıyorum. Şimdi arkadaşlara girelim. Ben bu normal 4318 kupa. Bunlar da olmam benden fazla. Ha bak şu iyiydi. Ama ben de kapattım.
Ne karakter alsam? Mr. P mi? Penny mi? Sandy mi? Oy dur, uzun zamandır Sandy ile oynamıyordum. Arkadaşlar bugün akşam şınav yarışması ve Bilek güreşi geliyor. Bilek güreşi belki gelmez ama şınav kesin geliyor. Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İstediğiniz bir video varsa yorumlara yazın. Yapabiliyorsam yaparım. Yapamıyorsam da yapacak bir şey yok. Elfini aldım. Bak savaş topunda Elfini aldıysan işleri bitmiştir. Anam. Gel seni bir öldüreyim. Piper gol atmış.
Yine yenildim. Arkadaşlar kaç kez oynadım, bir kez kazandım vallahi aşkına. Ama onlar istediler. Evet, onlar istediler. Bu boyu alıp onları yiyeceğim. Gel, gel, gel. Bak korktu kaçtı. Bir kez yenmeden bu videoyu bırakmayacağım. Bu kızgın bakıyor. Demek bu sefer yenecek. Belli.
Arkadaşlar benim arkadaşım diyor ki iyice deli Mine'ye döndünüz diyor. Allah aşkına deli Mine ne yaptı da biz ne yaptık? Onun kaç videosu var, benim kaç videom var? Onun kaç abonesi var, benim kaç abonem var? İkinci o zaman da iyi. En azından artı almayı başardım. Bu arada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videolar istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu üçüncü söyleyişimde. Hepinizi seviyorum. Bay bay.